Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda logaritma ile ilgili yeni nesil 5 tane soru tipi çözeceğiz. Kısa bir video hazırladım. İlk soruyla başlayalım. Müzikli bir eğlence mekanı için verilmiş maksimum ses düzeyi logaritma 2 tabanında 8 desibeldir. Bu mekana takılmış bir cihaz maksimum ses düzeyine ulaştığında uyarı vermektedir. Cumartesi akşamı ses düzeyi logaritma 2 tabanında x eksi 4 desibel. Pazar akşamı logaritma 2 tabanında x eksi 3 desibelmiş. Bu cihaz cumartesi akşamı uyarı vermemiş, pazar akşamı uyarı vermiş. Buna göre x'in en geniş tanım aralığını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar cumartesi günü uyarı vermedi ise o zaman cumartesi günkü bizim logaritma 2 tabanında x eksi 4 desibelimiz demek ki logaritma 2 tabanda 8'den küçük olmalıdır. Buradan ikisi de logaritma 2 tabanında olduğu için buradan x eksi 4 küçüktür 8, x küçüktür 12. Bu birinci eşitsizliğimiz. Pazar akşamı uyarı vermiş. Pazar akşamı uyarı veriyorsa eğer o zaman pazar akşamki ses düzeyimiz yani logaritma 2 tabanında x eksi 3'ümüz bizim uyarı verdiği desibelimiz logaritma 2 tabanında 8'den büyük ya da eşit olmalıdır arkadaşlar. Bakın eşitliği yazmam lazım. Niye? Çünkü logaritma 2 tabanında 8 desibele ulaştığında uyarı veriyormuş. O zaman bu eşitlik var demektir. Burada da yine logaritma 2 taban gittiğinde x eksi 3 büyük eşittir 8, x büyük eşittir 11 olur. O zaman x'imiz 11 ve 11'den büyük, 12'den de küçükse o zaman bizim çözüm kümemiz 11, 11 kapalı, 12 açık aralık olmalıdır. Evet arkadaşlar bakın logaritmada yeni nesil sorular uzun görünebilir ama çözümleri her zaman kısadır. Bunu çözdükçe anlayacaksınız. Geçtik ikinci soruya. Bir bakteri popülasyonunda dakikadaki nüfus değişimi hızı ft eşittir A çarpı E üzeri 0,01 t şeklinde modellenmiş. Üstel bir fonksiyon verilmiş. Başlangıçtaki bakteri sayısı 20'ymiş. 300 dakika sonra nedir diyor. Şimdi zaten bize dakika olarak vermiş. Dakika olarak soruyor. Çevirmemize gerek yok. Şimdi başlangıçtaki bakteri sayısı yani başlangıçtaki sürem sıfırdır. Yani F T F0'ımız 20'ymiş arkadaşlar. O zaman biz bu ifadede ilk önce t yerine 0 yazıp 20'ye eşitleyelim. Yani a çarpı e üzeri 0,01 çarpı 0'ın 20 olması lazım. Buradan Zaten 0 ile çarparsam e üzeri 0 olur. O da 1'dir. Dolayısıyla a'mızın 20 olduğunu bulmuş oluruz. O zaman bizim fonksiyonumuz aslında ft eşittir 20 çarpı e üzeri 0,01 çarpı t'dir. Bize 300 dakika sonra dediği için yani f 300 soruluyor arkadaşlar. O zaman t'nin yerine 300 yazıyoruz. 20 çarpı e üzeri 0,01 çarpı 300. 300'ü 0,01 ile çarparsak ne olur arkadaşlar? 3 olur. O zaman 20 çarpı e üzeri 3 bizim cevabımızdır. Yani şıklarda bu cevabı bulup işaretliyoruz. Geçtik diğer sorumuza. T yıl cinsinden zamanı ve Y gram cinsinden radyoaktif maddenin bozunumunu yani yarılanma ömrünü göstermekteymiş. Bir A radyoaktif maddesinin T yıl sonraki kütlesi bize verilmiş arkadaşlar. Y kütle, o zaman T de yıl. O zaman bakalım A radyoaktif maddesinden başlangıçta kaç yıl sonra, başlangıçtan kaç yıl sonra 2,5 gram kalır? Yani bize neyi soruyor arkadaşlar? Kaç yıl sonra dediği için T'yi soruyor. Gram yani bize Y'yi 2,5 diye vermiş. O zaman biz Y'nin yerine 2,5 yazıyoruz şu denklemde. Yazalım 10 çarpı 1 bölü 2 T bölü 25. 2,5'i 10'a bölersek arkadaşlar 0,25 olur. 0,25 de ne olur? 25 bölü 100'den 1 bölü 4 olur. O zaman 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 2 T bölü 25. Şimdi bunu biz üstel fonksiyon olduğu için logaritmaya çevirelim. Buradan o zaman logaritmaya çevirirsek t bölü 25 eşittir logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 4'tür. 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 4. 1 bölü 4 1 bölü 2'nin karesi olduğu için buranın sonucu 2'dir arkadaşlar. O zaman t bölü 25 2 ise o zaman t'miz ne olur? 50 olur. Yani cevabımız 50 olmalıdır. Bakın burada üslü sayıdan da çözebiliriz bunu. Şu ifadeden çözebiliriz ama bu her zaman denk gelmez. Mesela 1 bölü 2'nin kuvveti ne olursa 1 bölü 4 olur 2. O zaman biz buranın direkt 2 eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama sadece bu soru tipi için. Eğer burası 1 bölü 4 değil de 1 bölü 3 olsaydı mecbur cevabımız logaritmalı olacaktı arkadaşlar. Geçtik diğer sorumuza. Aşağıda birbirine dik olarak yerleştirilmiş 3 eş dikdörtgen verilmiştir diyor. Bu eş dikdörtgenin 4 tanesi ile de aşağıdaki bir dikdörtgen oluşturulmuştur diyor. Bize ne soruluyor arkadaşlar? İç ve dış çevrelerin uzunlukları toplamı soruluyor. Şimdi önce dış çevreyi bulalım. Yani şu dışları toplayalım. A, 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 4A, 4 tane de B var. Bu dış. İçi toplayalım arkadaşlar. İçten A, A. 2 tane A var. Şurası A eksi 2B'ymiş. Şurası A eksi 2B'ymiş. 2 tane de A eksi 2B var. Yani ne var? A eksi 2B var. A eksi 2B var. A var, A var. A var, A var. Bunları toplarsak ne olur? 4 tane A eksi 2B eksi 2B eksi 4 tane B olur. İç olur. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. O zaman bize aslında 8A'yı soruyor. Bu kenarda kalsın arkadaşlar. Bize sorulan kısım 8A'ymış. O zaman biz önce A'yı bulalım. Şu ifadeye bakarsam şu 6 eksi, bakın 6 eksi logaritma 2 tabanında 3 ifadesi neye eşit? Toplarsam şurada B, şurada A, şurada da B var. O zaman A artı 2B'ye eşit. A artı 2B'ye eşit. Sonra şuraya bakalım. Bu da logaritma 2 tabanında 108 neye eşit arkadaşlar? Burada bir A var. Bakın A var. Bir de şurada ne var? A eksi B var. O zaman A ile A eksi B'yi toplarsak 2A eksi B olur. Bizim A'yı bulmamız için B'leri yok etmeliyiz arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim. Karışmasın. O zaman B'ler gitsin diye burayı 2 ile çarpıp toplayalım. Eksi 2B artı 2B'yi götürür. 2 ile çarparsam 4A, bir A da burada var, 5A olur. Şunları toplayalım arkadaşlar. 6 eksi logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 108. Logaritma 2 tabanında 108 ifadesini de yazmamız lazım. Nasıl yazarız? 108 27 çarpı 4 olur. Ama tabii şurada 2 ile çarptığımız için şurada 2 var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şurada 2 tane var. Şimdi şu kenara bir yere logaritma 2 tabanda 108'i şöyle yazarım. Logaritma 2 tabanında 27 artı logaritma 2 tabanında 4 diye. Yani bu da 3 tane logaritma 2 tabanında 3 artı 2'dir. Sonra bunu burada 2 ile çarpmamız lazım. 2 ile çarparsak ne olur? 2 çarpı 3 6 tane 6 tane logaritma 2 tabanında 3 olur. Bir de artı ne olur? 2 kere 2 4 olur. Bunları topladığımızı düşünürsek 6 tane logaritma 2 tabanında 3 eksi logaritma 2 tabanında 3 ne olur? 5 tane logaritma 2 tabanında 3 olur. Burada da 5a var. 5'e bölersek logaritma 2 tabanında 3 kalır. 6 ile 4'ü toplarsak şurada 6, şurada 4, 10, 5'e bölersek 2 olur. O zaman biz a'yı bulmuş olduk. A'mız bu. Logaritma 2 tabanında 3 artı 2. 2'nin yerine de ne yapabiliriz arkadaşlar 2'nin yerine? 2 tabanında 4 yazarız 2'nin yerine. O zaman şurasını şöyle yazayım. Bakın logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 4 deriz. Bu da logaritma 2 tabanında 12 olur. O zaman 8a'yı sorduğu için 8 tane logaritma 2 tabanında 12 olur. Cevabımız bu. Evet, işlem biraz uzun oldu ama arkadaşlar sonra bir daha tekrar yapmanızda fayda var. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda yine yukarıdaki verilen pembe çubuğun boyu. Yani şu pembemizin boyu logaritma 3 tabanında 36. Sonra mavi çubuğun boyu, mavimizin boyu logaritma 3 tabanında 486.
Ondan sonra şunun boyu da soruluyor, x diyelim. O zaman bizim yapmamız gereken işlem, bakın diyor ki iki çubuğun arasındaki farklar eşit diyor. O zaman eşitse x'ten logaritma 3 tabanında 486'yı çıkarttığımızda aynı şekilde maviden de pembeyi, yani logaritma 3 tabanında 486'dan da logaritma 3 tabanında 36'yı çıkarttığımızda aynı sonucu vermemiz lazım. Bunu diğer tarafa attığımızda artı olur. Şöyle x eşittir logaritma 3 tabanında 486 artı 3 tabanında 486 eksi logaritma 3 tabanında 36 olur. Logaritmanın özelliğinden tabanlar eşitse toplamada üstler çarpılır. 486 çarpı 486 eksi olduğunda da bölünür. Bölü 36. Sonra sadeleştirmeleri yaparsak eğer 36 6'ya bölelim. 6 6'ya böl 81. 6'ya böl 81. 81 3 üzeri 4. 3 üzeri 4 çarparsam 3 üzeri 8 olur. O zaman logaritma 3 tabanında 3 üzeri 8 olur. Buradan 3 tabanında 3 1 olduğu için 8 de başa gelir. Yani cevabımız 8 olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar. Bizi takip etmeye devam edin.